Bu pozisyona bakalım.
Bak şimdi orada vermiyorsa üç sıfır olacak.
Edgar, Edgar Ye ve Mame Diouf.
Tabii iş çok erken bitebilirdi.
Ne dersiniz Mehmet Yılmaz?
Bunun bir açısı var. Ee, arkadan çekimi. Orada tabii burada pozisyon hatası yapıyor Edgar. Penaltı. Bu pozisyon. Net penaltı.
Veya hocam.
Penaltı direkt kırmızı kart. Kart. Ee, sol ayağıyla Edgar sağ ayağına direkt vuruyor. Zaten Mehmet'in söylediği gibi en son bir açı var arkadan.
Bir açıdan tam net görünüyor.
Net orada görülüyor zaten.
Bu değil.
Bu değil, başka bir tane arkadan var.
Arkadan arkadan bir şey, bir açı var.
Arka çekim orada net bir şekilde vuruyor.
Burada bence hakemi aldatan
Zaten Ed...
Şuradan değil mi?
Şurada, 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 evet,
Bak şuradan.
Hayır hayır.
şurada sol. Bu bu.
Edgar Lee ne yaptığını biliyor Ender.
Biraz geri alalım.
Bu pozisyon bu bu.
Ender bak bu poz Edgar Lee'ye sonra vurduktan vurduktan sonra
Bakın evet. Şimdi hafif ileri geri yapalım.
Tabii. Burada vuruyor zaten. O da farkında.
Edgar Lee ne yaptığını çok iyi biliyor. Ender bak devam etsin. En son Edgar Lee'nin vücuduna bak. Bu, yani, yani vücudundan anlarsın zaten ne yaptım diye. Normal dediğim gibi kırmızı kart ve penaltı olması gerek.
Kırmızı olur mu? Topla oynama niyeti yok mu diyorsunuz?
bariz gol şansı
Sonra da.
Bariz gol şansı
diye düşünüyorum.
Sonra da.
ama cepheden son adam.
Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Geri gel. Şurada bir ufak şey var, temas var. Geri gel. Geri gel.
Şurada.
Şurada var, evet.
Evet, şurada geliyor temas.
Geri gel şimdi. Veya devam et o zaman. Devam et. Ağır ağır oynat. Temas geldi. Evet.
Topu kaybediyor teması alınca.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bakın şimdi. Buraya bir hafif temas geliyor. Geri gel. Hangi ayağına geliyor temas?
Sağ ayağına geliyor.
Sağ ayağına.
Sağ ayağına geliyor değil mi temas?
Geç mi düşüyor hocam?
Sağ ayağına temas geldi. Beyazlının sağ ayağına temas geldi değil mi? Devam et. Şimdi beyazlı sağ ayağını net koyuyor mu? Net koyuyor değil mi? Beyazlı temas geldi.
Evet, yere basıyor.
Net koydu.
Yere basıyor.
Net bastı yere. Şimdi ikinciyi devam edecek.
Sonra aklına tekme gelecek.
Ee,
Bırakıyor mu kendini hocam?
daha yere basmadan bu ayağını da kıvırarak atıyor. Senin sağ ayağını yere bastın sen, uyanık. Sen buraya geldi darbe, hafif geldi.
Düşmesi lazım eğer vurduysa hemen.
Hafif gelen darbede hani şöyle olsa, şöyle olsa kabulüm. Sen bastın, bastın ya. Bastın, aklına geldi bunu atarken burada attın.
Ama o darbeden dolayı topun kontrolünü kaybetmiyor mu?
Abi kaybetmiyor. Basıyor yere. Bak sağ ayağını koyuyor. Bak sağ ayağını hem de sağlam koyuyor.
Bastı. Bastı. Şimdi devam edecek. E
Zaten oyuncu yerde de devam ediyor bak.
E bana anlatsanıza.
Yani
Hadi bakalım.
Yani burada bir burada bir geç düşüyor.
ne hocam anlatılacak bir şey yok bana göre penaltı.
Yani beyinden aşağı gelene kadar ulan diyor ben bir atayım kendimi diyor.
Ya sen sen sence penaltı değil mi hocam bu?
Bence değil. Ya anlatıyorum size abi. Ya sizce bence değil değil. Size neden olmadığını anlatıyorum. Doğru. Ben darbeyi bu ayağıma yiyorsam, ben böyle bu ayağıma yedim mi? Zaten ben giderim. Ben bu ayağıma darbe yiyorum. Bunu basıyorum ya basıyorum. Sonra bunu gider hop gidiyorum. Anlatıyorum size.
Yani bana Diouf onu o darbeyi aldığında direkt düşse penaltı.
Hmm.
Ya düşmüyor ki, basıyor.
Ya işte o süre o süreç sıkıntılı süreç o.
Yani
Dedim ya
Hemen düşmüyor.
sağ ayağına,
sana yerde devam
Hemen hemen
sağ
ediyor diye ya.
düşmüyor.
ayağına aldığı darbe şiddeti onun yere basmasını sağlamazsa kabulüm dediğinizi alacağım.
Hani. Yani. Tabii.
O, hocam illa
Sağlam basıyor yani bu dağılmıyor ayak. Basıyor. Abi sol ayağını atıyor, aklına geliyor, hop gidiyor.
hocam topu zaten o vurdu diye bir kere top açılıyor ve de e, illa kayarak sert ayağına basıp kırması mı, aşil tendonu koparması mı gerek penaltı için?
Bak anlattım ben.
Nasıl havada bir futbolcuya parmakla dokandığında diyorsun hani düş, dokanırsa düşer.
Fikrimden kesinlikle vazgeçmem. Çok net.
Burada da bir oyuncuya hamle yaparsan böyle direkt sol ayağla direkt bileğine doğru hamle var. Oyuncu ilkte de bırakır, adım atar da bir suç değil ki yani. Esas Edgar'ın yaptığı hatalı burada yani. Sanki Diouf bir adım sonra atmış, hata onda.
Darbeyi yiyen ayak, darbeyi yiyen ayak yere sağlam basmaz.
Hocam, hocam e, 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 bir şey söyleyeyim. Yani top, top, top kimin avantajında?
Zaten böyle bastığı zaman vereceksin zaten onu. Basıyor.
Edgar'ın mı yoksa Diouf'un mu? Diouf'un avantajında topla oynamıyor ki Edgar. Direkt rakibi oynuyor, düşürüyor.
Peki hocam VAR'ın devreye girmesi lazım burada.
Yani bir Edgar'ın topla oyna, oynar da anlarım.
Hoca.
Topla oynamıyor ki hiç Edgar. Direkt rakibe giriyor.
Yani VAR, VAR, VAR'ın devreye girmesi lazım mı burada?
Tabii V A R da girmesi gerekir. Bence pozisyonu görmedi.
Burada. Hani eğer şeyse.
Bence pozisyonu Yaşar Kemal
Ya hakem
Hoca.
Uğurlu...
pozisyonu görmedi mi? Hakem şimdi elli metreden koşarak gelecek.
Ya elli, ya
Görmüyor zaten.
Hakemi orada bir görsek nerede hakem tam?
görmüyor Levent abi. Bana göre burada V
Şurada,
Hakem.
A R girmesi gerekirdi.
şurada, şurada dizlerini kırmaya başlıyor. Şurada dizlerini kırmaya başlıyor.
Hocam
Ben vermem. Kesinlikle vermem.
Ama hocam kolay pozisyon, bu kolay pozisyon değil.
Varda da olsa devam ettiririm. Çok net.
Ya bu kolay bir pozisyon değil. Yani
Çok net devam ettiririm.
ha burada hayır, Edgar Lee burada topla oynama hiçbir niyeti yok ki, rakibe vuruyor.
VAR'dan kesinlikle bir bakılması lazım.
Rakip karşı karşıya kalacak, düşüyor.
Ya bir açısı var orada vuruyor işte.
Normal yani
Bu burada. Diouf da sonradan düşüyor.
Atilla Karaoğlan var da.
Ve şöyle bir şey oluyor. Bir de ayrıyeten düştükten sonra
O zaman kafayı karıştırır.
Bak.
pozisyona devam ediyor Diouf. Bak. Orayı da göstereyim.
Sonra kırılıyor. Bacak kırıyor, şeyi kırıyor, atıyor.
Ya pozisyonu kaybedince topunda
Ya devam et ya.
Devam etsene.
Hocam zaten vurunca adam topu açıldı. Nasıl devam edecek? Top, topu da kaybetti.
Abi basıyor yere. Reha.
Heh.
Darbe o kadar gelmiyor. Darbe böyle geliyor. Çok az bir darbe geliyor, basıyor.
Hocam. Hocam.
Zaten darbe gelse dağılır.
Hocam burada
Hocam da, dar,
Böyle olur.
VAR'ın girmesi lazım değil mi?
darbem var. Sol ayağla, sol ayağla, sol bileğine doğru resmen bütün ayakkabısı içinde kalıyor.
Böyle pozisyonda.
Daha nasıl gelecek? İlla vurup ayağını mı kıracak?
Hayır abi, hayır abi öyle bir şey yok.
Darbe o mu? Zaten drip, bir dakika Mehmet.
Hocam burada
Ya kardeşim darbe alan ayak fırlar.
Dripling yaparken drip hocam dar, da, hayır, hayır koşarken ritim verirken sonra takılırsan normal düşer oyuncu.
Darbe alan ayak gider. Peki.
Bu gayet doğal.
Buyur. Buyur.
Hocam bunu Hatay itiraz etti mi?
Buyur.
Etmedi ya.
Efendim?
Etti mi Hatay?
yani öyle kaldı. VAR'a falan da gidilmedi,
Etmedi.
Buyur nasıl
etmedi.
Hatay etti.
gidiyor bak dizleri üzerine.
Etmedi.
Buyurun beyler.
Maçtan sonra da Ömer Erdoğan Diouf, Diouf da etti.
Ben de gıcık kaptım pozisyondan. Lan dedim bu niye penaltı değil diye girdim. İçeride seyrettim çünkü.
Peki hocam VAR'a gitmesi lazım değil mi? Böyle çok net bir pozisyon. Yani VAR orada uyarması lazım değil mi? Bu pozisyonu bir izlemesi lazım.
Bence VAR doğru karar vermiş.
Gitmemesi doğru diyorsun.
Bence VAR doğru karar vermiş. Her şey VAR'a gidecek diye bir şey yok ki. VAR'daki adam doğru karar vermiş bence. İyi yorum yapmış bence.
Ama bu teması e, ardı, göz ardı edemeyiz de göz ardı,
Ben ondan dolayı dedim hani
Bu temas,
adamın
Temas
teması var diye.
bu, bu
ayağa
var kardeşim,
normal,
bastığından söz
temas var.
yani bu çok
ediyoruz. Ha.
Temas var.
masum bir şey değil.
Aldığı temastan ayağını basıyor hoca.
Onu söylüyorum hocam.
Aldığı temastan ayağını basamasa kabulüm.
Hatta oyuna devam ediyor bak yerde.
Basıyor, o ayağını basıyor. Öteki ayağını atıyor bu sefer uyanık. Sonra da bu ayağını çekiyor, atıyor. İki ayağını resmen atıyor. Yağ basıyor baksana. Bak. Şimdi aklına geldi. Sol hop. Sol gitti, sağ da gitti.
Top top zaten vurunca gitti ki kon, top top öyle ya
Kendini atıyor. Yersen kirşen. Kesinlikle vermem.
Burada bir konsensus sağlayamadık bu
öyle öyle yok ya, bu
Yani.
pozisyonda.
benim düşüncem. Burada topun zaten avantajı kimde? Diouf'ta.
Değil.
Diouf niye atsın ya? Yani Edgar Lee topla mı oynuyor, adama mı vuruyor bir kere? Ya bu böyle masum, böyle normal. Hani adam, adam isterse iki saniye, beş saniye sonra düşer. Diziyle değil kafasıyla da düşer. Burada dokuz küsürlü hareket var mı? Var.
Gidecek hali kalmamış onun.
Gidecek hali iki metre var orada, gitmeyecek.
Bu çocuk, bu futbolcu nerede oynadıydı?
United.
United'da evet. Filan bunları filan var ya, o dalla geçerler Avrupa'da ya.
Premier League.
Bunlarla dalla geçerler Avrupa'da. İngiltere'de, Almanya'da döverler adamı böyle düşeni.
Bu, bura,
Ama burada Ed,
Devam edelim.
burası Türkiye hocam. Türkiye'nin de bir gerçekleri
Ha,
Edgar Lee'nin de
şeyi var yani.
vermeyeceksin.
dikkat etmesi lazım Edgar'ın da yalnız ha.
Hiç, Türkiye'nin gerçekleri var, her şeyden farklı.
Edgar'ın devam
Peki.
Efendim?
dikkat etmesi lazım.
Bak
Kaçıncı hareket o?
Tabii tabii. Orada hata.
Levent abi ne diyor Ender?